El bombalarının çalışma prensipleri. El bombaları tek bir askeri çok yönlü ve çok etkili bir silah sistemine sahip kılar. Tüfek, süngü ve parça tesirli el bombası askerin muharebedeki temel silahlarıdır. Piyade tüfekleri açıktaki düşmana karşı direkt atışta çok etkilidirler. Fakat parça tesirli el bombaları direkt atış için uygun şartların olmadığı durumlarda hedefe yaklaşık kırk metre civarında düşman unsurlarını etkisiz hale getirmek için kullanılabilirler. El bombaları çok çeşitli olup her birinin kendine has özellikleri ve sağladıkları farklı imkanları mevcuttur. El bombası bir düşmanı etkisiz hale getirme, karşı tarafa ait malzemeyi tahrip etme, gerekli hallerde işaretleme ve kargaşalığı bastırma imkanı verir. Parça tesirli el bombaları her zaman en önemli el bombası tipi olmuşlardır ve en direkt silah sistemi olarak kullanılmıştır. El bombalarının ortak özellikleri kullanılma mesafeleri kısa olması, tesir çaplarının kısa olması, gecikme sağlayan piroteknik elemanları sayesinde emniyetli olarak kullanılabilmektedir. El bombaları şu parçalardan oluşur: gövde, dolgu ve tapa. Gövde ana dolgu malzemesini barındırır ve bazı tiplerde parça tesiri sağlar. Dolgu, el bombasının hangi amaçla kullanılacağını gösteren kimyasal veya patlayıcı maddelerdir. Tapa ise ateşleme sayesinde el bombasının çalışmasını ve ana dolgunun infilak ettirilmesini sağlar.